Evet, geldik dün akşam teravihden sonra topladığımız incirlere.
<laughs> Evet.
Bu geçen seneden olabilir. Kuru incir çünkü. Evet, bir 10-12 tane incirimiz var kuru. 1 litre 4 bardak civarında su bardağı sütümüz var. Bakın ne kadar az malzeme. Bir kaşık nişastamız vardı ve bir kaşık da çay kaşığı, bu yemek kaşığı vanilyamız var. Ve incirli muhallebi yapacağız.
Çok güzel. Benim
Ve şeker yok, dikkat ettiniz mi? Çünkü neden? Biraz önce Gamze Hanım da söyledi. Gamze Hanım, dinliyor musunuz programı bilmiyorum ama bu kaynarken çok hızlı hareket ediyorum.
seyrediyor, seyrediyor.
İncirlerimi ben 3 tanesini 4 tanesini ayırdım, doğradım buraya. Niye 2 tane derseniz. Bunu ne yapacağım biliyor musunuz? Bunları şöyle ikiye böldüm. Çok basit. Şöyle atalım.
Şimdi incirin şekeri çok yüksek olduğu için biz ne pekmez ne bal hiçbir şey kullanmıyoruz.
Ya inanılmaz tatlı. Şuradan biraz şöyle süt alacağım kaynarken. O kaynarken biraz da su alayım. Ops. Çünkü kaynarken buharlaşacak. Sütümüzü de şuraya alalım. Şimdi siz ne hatırlayacaksınız? Teminden kesim motoru dediniz. Bu da uçak sesi mi acaba?
Evet, ağaç kesme motoru bakalım, duyalım.
<laughs> Bu?
Yani bu şey gibi geliyor bana, böyle insanın midesi guruldar ya, gurur, gurur, gurur.
Evet.
<laughs> Mide guruldama sesinin egzajere edilmiş hali.
Ya bu bakar mısınız ya? Macun gibi oldu yemin ederim. Evet, bu alet güzel çalışıyor. Birinci aşama hazır. Sütü şöyle bir karıştıralım. Bu arada ne yapacağım biliyor musunuz? Çok az bir nişastamız vardı.
Nişasta. Ha.
Onu da atalım şuraya.
Tam onu soracaktım.
Toz fındık vardır böyle.
Hı hı.
Toz fındık diye satılır zaten. Alırlarsa, onu kullanırlarsa bunu kullanmaya gerek kalmaz. O incirle beraber o kıvamı veriyor.
Nişasta yerine.
Şöyle nişastamızı da karıştıralım. Zaten incir biraz bağlayacak. Yani normal muhallebideki gibi değil. Çok değil farkındaysanız.
Hmm.
Yani 1/4 oranında filan. İncir kaynadığında bakar mısınız? Su koyduk, süt koyduk, kıvama bakın.
Ay, şey gibi oldu. Tam eğer yani bebekleriniz için mesela inanılmaz enerji.
Atın içine şeyi, fındıkları, cevizleri, ekmeğe sürün, yesin kahvaltıda.
Vallahi ne güzel.
Bu da tamam.
Zaten bebekler için çoğu şey püre yapıyor anneler. Herhalde 10-12 aylıktan sonra yine bunu da soralım bu bilgiyi de.
Bakın cici bardaklarımızı gördünüz mü?
Ay çok güzel, çok fiyakalı.
Şimdi sütümüz kaynamak üzere.
Nişastamızı da bağlayacağız.
Evet. Ama önce şunu atayım.
Bakın şimdi yoğunluğunu görmek için ne yapmıştık? Az süt, az suyla incirler çekildi. Şöyle. Babalar bugün mutfaktaysanız ki bence öyle bir jest yapın. Hayır, bugün giremediyseniz, bugün bu tarifi yapamıyorsanız yarın mutlaka mutfaklara giriyorsunuz. Şu hareketi de yapın. Çok önemli. Hanımlar bu işe çok önem verir. Sonrasında şöyle karıştırıyoruz. Bu incir ne bereketliymiş ya maşallah. Arkadaşlara teşekkür ediyorum. Çok güzel incir almışlar bize. Hatta ben kıyamayacağım. Şöyle küçük şunla. Şöyle bir toparlayalım değil mi?
Tabii. İşte tasarruf. Bu da gıda tasarrufu.
Evet. Şöyle karıştırıyoruz. Bakın şeffaf olduğu için dibinde nerede yapıştığı da görülüyor. İncir de adacık olarak hala duruyor. Farkında mısınız İpek Hanım? Karıştırmadık ya. Şuradaki incirden bahsediyorum.
Onu göremiyorum ki ben şefim.
Evet. Şimdi git, ada gibi duruyordu vallahi.
Tencerenin içini göremiyorum ama şu uzaktan bir bakayım.
Evet. İncirlerimiz şöyle karıştırayım, görün.
Hah, şimdi görüyorum.
Su kaynadığında, hatta şimdiden de koyabiliriz ama şimdiden koymak riskli. Neden riskli?
Neden?
Fazla koyarsınız. Bunu her zaman ayarlayabilirsiniz. Az, çok. Baktınız göz kararı yaparken özellikle ki bazen bizler böyle göz kararı, anneler özellikle bir tarif sorun. Asla size gram falan diyemez. Göz kararı der.
Göz kararı.
Onun için annelerin stilinde çalışmaya çalışıyoruz.
Peki şefim, sütün kaynamasını mı bekliyoruz şu anda?
Sütün kaynamasını bekliyoruz ki bunu attığımızda hemen etkisini göstersin diye.
Tamam.
Bir de bunun özelliği bakın çöktü dibine.
Evet.
Hemen ne yapıyoruz? Kurtuluş yok. Evet. Göbek atmaya başlasın hemen dökeceğim.
Bir şey geldi aklıma.
Nasıl? Ne geldi? Köfteyi mi atalım yoksa?
Evet.
Tamam. Evet.
Ama ben bunu şimdi size
Şuraya atın şöyle. Bardakları şuraya alayım.
sallayacağım.
Bardakları oraya alayım ben.
<laughs> Tutun şefim.
O zaman
Bir kazaya gidin.
hop. Ne? Gençlik Parkı'nda Ankara'da, siz Ankara'da olmadığınız bilmezsiniz. Şeyler vardı böyle atılırdı.
Olur mu? Benim konservatuvar yıllarım Ankara'da geçti.
Ha burada mı?
Tabii Hacettepe mezunuyum ben.
Çember vardı böyle atıyorlardı biliyor musunuz?
Tabii tabii.
Bunu kısıyoruz. Şunu şöyle bir kere daha karıştırıyorum.
Kaynadıysa sulandırılmış nişastamızı çok az az ilave ediyoruz.
Nişastamızı.
Şöyle bir bakacağız. Şöyle baktığımda hepsini yermiş bunun bu. Tamam.
Tamamdır o.
Bir taşım kaynattığımızda bu da hazır.
İncirli muhallebimiz hazır. Peki köfteler üstüne çıktı mı suyun?
Köfteler şu anda suyun içinde. Bakın bir karıştırdım ben onları. Şöyle yapışmıyor da. Şahane. Hangisi önce çıkacak sizce?
Bence bir de vanilya mı koysaydık şefim?
Burada var. Koyalım mı?
Evet. Çok severim çünkü vanilya kokusu.
Koyalım. Aslında vanilyayı evet biz ayırdık buraya. Niye koymadık?
Çünkü ben sizin kafanızı karıştırdım. Köfteleri çıkarttım ya.
Evet. Sayın ona kadar şunu kapatıyorum.
O zaman
Unuttuğumuz bir şey var mı? Bunu finalde kullanacağız. Unutma yok.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Final soframız gelsin.